Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kerem. 2 hafta önce, yaklaşık bir haftaymış, 600 abone özel çekiliş videosu paylaştım. Tamı tamına 245 kişi katıldı. Şöyle görebilirsiniz like sayısından. Şimdi bu çekilişi açıklayacağım. Hemen sitemize geçelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi minimum sayı 1. Maksimum sayı 245 kişi. Sayı adedi de 1. Evet, şimdi çekilişi açıklıyorum. Hesapla dedim ve 241. yorum. Hemen ben onu sayayım. Sizin gözünüzün önünde sayacağım. Hile olmadığını siz de görün. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, şunu saymıyorum, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, şunu da saymıyorum, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, 135, 136, 130, 137, 138, 139, 140, 141, 142, 143, 144, 145, 146, 147, 148, 149, 150, 151, 152, 153, 154, 155, 156, 157, 158, 159, 160, 161, 162, 163, 164, 165, 167, 168, 169, 170, 171, 172, 173, 174, 175, 176, 177, 178, bunu saymayalım. Bu 178, 179, 180, 181, 182, 183, 184, 185, 186, 187, 188, 189, 190, 191, 192, 193, 194, 195, 196, 197, 198, 199, 200. Son 40 kişi. 201, 202, 203, 204, 205, 206, 207, 208, 209, 210, 211, 212, 213, 214, 215, 216, 217, 218, 219, 220, 221, 222, 223, 224, 225, 226, 227, 228, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 241 miydi? Evet. Bu arkadaş kazandı. Randomlu bir isim. IKKKJR. Abone oldum kanalına. Fake hesaplardan karıştırmamak için. Evet beyler, bu çekilişte bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.